Hak katından gelen kelamla uyarmaktayız. İster dinlersiniz, istemezseniz dinlemeyin. Şunu bilin ki sizler bu dünyada eşsiz güzellikler de gördünüz. Gökyüzüne bakın, yeryüzüne bakın. Eksik bulabilecek misiniz? Yıldızlara, aya, güneşe, geceye, bulutlara, gündüzün ışığına, gökkuşağına bir bakın. Başınızı sonra yere çevirip yeryüzüne bir bakın. Ağaçlara, otlara, hayvanlara, dağlara, taşlara, nehirlere, ırmaklara, derelere, denizlere, okyanuslara. Bir bakın bakalım nasıl bir ahenk, nasıl bir düzgünlükle yaratıldığını düşünüp bir akledin. Nasıl da varoluş kendi fıtratında dosdoğru akıp gitmekte. Ama sizler arının dahi fıtratını bozdunuz. Ona şeker verdiniz. Ona Rabbim ilham etmişti. Çiçek çiçek gez, özlerini topla ve karnından şifalı bir içecek çıkar. Onu içenler, onu yiyenler şükredip, hamd edip şükretsinler. Onlara şifa olsun.
İşte sizler bunu da bozdunuz. Sizler yeryüzünde hep bozguncusunuz. Kendi aranızı da bozdunuz. Her şeyle ve herkesle bozuksunuz. Sanki her şeye karşısınız. Her şeyin karşısındasınız. Neden insanoğlu? Neden böylesin? Neden düşünmez? Neden akletmezsin? Gözünün gördüğü, kulağının duyduğu, ellerinin dokunduğu birçok şey Rabbimizin sana ikramıydı. Sen ise bozmak istedin. Neden insanoğlu? Neden hakkıyla hamd etmedin? Şükretmedin? Onun sana ikramları her zaman çok boldu. Ama sen helali haram, haramı helal, güzeli çirkin, doğruyu yanlışla değiştirmeye üstüne yok. Neden insanoğlu? Neden yaptın bunu? Düzeni bozdun. Düzene aykırı hareket ettin. Sen kendini bozdun. Rızkını bozdun. Şifanı bozdun. Kendi canına kastettin. Oysa ki biz sizi misafir olduğunuz bu dünyada layıkıyla ağırlamıştık. Şüphesiz ki siz nankörlersiniz.
Bu da bu kadardı arkadaşlar.